Biraz içeyim mi ağzını?
Salatalık yemiyorlar ki.
Sen istiyor musun? Ya hemen hemen <laughs> dil atıyorsun ha.
Aşkım, güzel kızım. Çocuklar bir şey yok, kapı çalmadı, ben yaptım, sakin olun. Hayır Togo. Arkadaşlar Paris'e gidiyorum ve o kadar heyecanlıyım ki ne kadar heyecanlı olduğumu anlatamam. Yani böyle ilk defa Paris'e gidiyormuş gibi heyecanlıyım, öyle söyleyeyim. Ben iki bin on altı iki bin on yedi arasında Paris'te yaşadım. Ondan önce dört beş sene her sene gittim. Çünkü en yakın arkadaşım orada okuyordu ve bir evim vardı yani orada. Ee, sonra işte bir buçuk sene okudum, çalıştım, yaşadım orada. Döndükten sonra da bir kere iş için gittim. iki bin on dokuz olması lazım onun. iki bin on dokuzda gittiğimde ama hani bütün gün fuardaydım. Sadece akşam böyle iki akşam bir restorana gidip otele döndük. Sonra zaten pandemi patladı. Pandemide işte üçüncü <laughs> senesindeyiz. üç senedir gidememiştim. Yani toplamda üç dört sene gibi bir şey oluyor. Ee, her sene giden ve sonra orada yaşamış birisi olarak benim için Paris'e üç dört senedir gitmemiş olmak Biraz iddialı olmuştu açıkçası. Döndüğümden beri ilk defa böyle o eski yaşadığım yere gidebileceğim, o rutinlerimi yapabileceğim, sevdiğim restoranlara gidebileceğim bir tatil olacak benim için. Gelişen ani durumlarla beraber bir kız kıza plan oldu. Onun için de çok heyecanlıyım. Tabii ki vloglayacağım. Yalnız hani ne kadar cringe bir vlog olur bilmiyorum. Bakın İlayda ile marketimize girip ağlayabiliriz falan. Hani mümkün olduğunca editte sizin için cringe olmayacak şekilde ayarlamaya çalışacağım ama söz veremiyorum. <laughs> Valizimi yapacağım ama çok uzun yıllardır ilk defa büyük bagajla gidiyorum bir seyahate. O yüzden biraz gerginim. Hani eşyalarımın yanımda olmayacak olması beni geriyor buna hiç alışmadığım için. Ee, beni ilk defa bu videoyla tanıyorsanız eğer bir Madrid kabin bagajı hazırlama videomuz var. Hani bu konuda çok iddialıyım kabin bagajına sığma konusunda. O yüzden orada biraz böyle tips and tricks şeklinde ilerliyoruz. Bahsettiğim konsepti orada anlayabilirsiniz. Linkini aşağı bırakacağım. Yani ben de kendimden beklemiyordum ama almak istediğim çok fazla şey var Paris'ten. O yüzden kızlarla böyle büyük bagaj hakkı alalım dedik. İlk gün Perşembe günü gidiyoruz. Akşam yani akşam altıda falan gidiyoruz. Muhtemelen sekiz dokuz gibi palete gideriz. Hani palete basic bir şey giyerim. Hiç sıkıntı değil o günün kombini. Cuma, cumartesi, pazarın gündüz kombinleri önemli. Çekilecek fotoğraflar var. Cuma akşamı Coco'da rezervasyonumuz var. Onun için ne giyeceğim hiç bilmiyorum. Bir elbise mi, etek, bluz mu falan ona bakacağız. Cumartesi akşamı daha böyle chill olur diye düşünüyorum. Hoxton'a gidip orada avluda bir, biraz takılıp oradan Perchoir'a terasa gidebiliriz. Yani şu an böyle bazı rezervasyonlarımız var. Bir de bazı kafamızda planlar var. Nasıl olacak hep beraber vlogda göreceğiz. Bir böyle şık şıkıdım. İki tane de daha basic ama şık bir e, akşam kıyafeti. Üç tane gündüz kıyafeti. Yapacağız bir şeyler. Hadi bakalım. Bu valizimi kullanmayalı yıllar olmuş gerçekten. Yes. Bu. Bu. Kesinlikle bu.
Bugün Kaş'tan sonra Apple'a gittim. AirTag bir de battery pack almak istiyordum. Neyse gittim, dedim ki bu battery pack'ler nasıl dolduruyor, ne kadar falan. Bayağı bu arada hani öylesine sordum yani, almaya gitmiştim bayağı. Dediler ki bir kere, o da yüzde altmış dolduruyor. Dedim siz bana AirTag'i verin. Bunun dedim Apple olmasına hiç gerek yok. Apple böyle bir performansı beni şok etti yani. Bir insan neden bir kere dolduran ve yüzde altmış dolduran bir şeye para verir yani, ne kadar olduğu hiç önemli değil. Turkcell'de bir tane çok iyi e, buldum. Üç kereye yakın yüzde yüz doldurur dedi. Onu aldım yani, delilik. Aklınızda bulunsun. AirTag'i aldım, onu valize atacağım. Dönünce de Ronnie'ye takacağım. Zaten istiyordum bir süredir Ronnie'ye AirTag almak.
Çok
Günaydın sevgilim. Günaydın, günaydın. Ya seni yerim. Sen neler yapıyorsun ya? Sen neler yapıyorsun? Gel buraya. <laughs> Ya sen eşek misin? Sen şarlatan mısın? Sen şarlatan mısın?
I love you.
I love you more. Evet işte o. Daha doğrusu şu pantolon. Bir de bunun gömleği var. Bunu da deneyeyim. Bu tam gerçekten... Aa, senin eteğine ne kadar benziyor. Gerçek bir Toskana koleksiyonu olmamış. Tam vaktinde gelmiş. Değil mi? Güzel bu.
Çok güzel.
Paris için bu. Koko'da rezervasyonumuz var.
Aa.
Bence ona uyar. Ne kadar reklamın bitmesi gerekiyor.
<laughs> Biter biter.
Ay bu elbise kaldığı için çok mutluyum şu anda.
Çok yakıştı ama.
Değil mi?
Çok güzel
Tam benlik bir
Kesinlikle.
olmuş.
elbise oldu.
Çok mu egzotik?
Yani evet. Benim için fazla renkli. Bir de vücuduma güzel durmadı ben.
Yani bunlar işte takılarla, işte ayakkabı, çanta, aksesuarla bence daha çok mesela İtalya derim ben buna.
Evet evet. Bu İtalya akşam yemeği için.
Fransa demem.
Fransa'ya zaten bir tane aradığım vardı. Onu bulduk.
Böyle taç takabilirsin, kolye takabilirsin.
Güzel fikir.
All, hani black, all black şeyine uygun bir e, evet, old money.
Old money. <laughs>
Evet. Şöyle.
Hı?
Ecem çok güzel bu.
Çok cute. Ben her şeyi alacağım galiba.
Nerede? Arkadan.
<laughs>
Arkadan kısaltır.
Evet.
Bunu belinden bayağı almak gerekiyor ama.
Ya otuz sekizin burama tam oturuyor olup <laughs> buramda böyle durması kıskandım. Üstüne beyaz halterle falan.
Çok hoş. Beyaz, bej.
Yetişmezse gene bunu İtalya'da giyerim. Gene giyilir yani.
Bir de şeyi çok güzel. Normalde hep önden ya yırtmaçlar, bunun arkadan.
Ya bunun arkadan yırtmacı mı var?
Evet, bayağı var hem de.
<laughs> Verdim galiba, o yüzden pantolon güzel oldu.
Verdin. Verdin.
Çok yakıştı bence de.
Siyah bir şey giy.
İçine siyah halter. Aynen şu an yok diye. Bundan hiç üzerimde böyle durmasını beklemiyordum.
Vlogger's gonna vlog.
<laughs>
Böyle. Yeni bir vlogception oldu.
Aynen. Daha önce de yapmıştık.
Evet.
Ay hava çok garip ama çok güzel şu an gün batımı.
Bir başka be. Bir başka.
Gerçekten. Bir anda her şey çok güzel oldu. Az önce İstanbul'un şey renk skalasını gömüyorduk. <laughs> Ama bu çok nadir yaşanıyor yani. Şimdi bugün Aslı'yla önce bir H and M showroom'unda işimiz vardı. Sonra yemek yedik. Sonra geldik mağaza gezdik. Yine bir şeyler atıştırdık. Şimdi etat pur'un davetine gidiyoruz Galata Port'ta. Bugün tahmin edin ikimiz de ne giymişiz bu havada. Gösteriyoruz. Harika bir tercih gerçekten.